Poyraz, Pepe, hadi arabaları tanıyalım ister misiniz?
Evet.
Tabii ki, çok isteriz. Hadi tanıyalım. Nasıl arabalar varmış acaba? Çok merak ediyorum.
Bu jip.
Tamam, hadi hepsini tanıyalım.
Bu jip.
O jip mi?
Evet. Bu polis arabası.
Hmm. Bakalım. Bu neymiş? Ben bir polis arabasıyım. Giderim, suçluları yakalarım. İşim suçluları yakalamak. Çok çalışırım, çok yorulurum. Aa, gördünüz mü? Bu arabalar konuşuyor Poyraz, Pepe. Evet, çok eğlenceli. Bu arabalar nasıl konuşabiliyor ya? Hadi diğer arabaları da tanıyalım mı? Tabii ki.
Tabii ki.
Evet Poyraz, hadi tanıyalım. Bu ne arabasıymış acaba? Ben bir tankım. Askeri arabayım. Giderim, savaşlarda iş yaparım, füze atarım. Hmm, ben de çok çalışırım. Peki bu araba neymiş?
Bu jip.
Evet, ben de bir jipim. Bir de arazi arabasıyım. Ben arazilerde giderim. Zorlu koşullarda tüm yolları geçerim. Hmm, bu da çok güzel bir arabaymış Poyraz, Pepe.
Bu karavan.
Bakalım, karavan mıymış bu? Evet, ben de bir karavanım. Eğlenmek istediğinizde, denize gitmek istediğinizde, ormana gitmek istediğinizde içine bütün eşyalarınızı alırım ve size eğlenceli bir yolculuk yaşatırım. Benimle çok eğlenirsiniz. Aa, bu karavan çok eğlenceli bir araçmış Poyraz, Pepe. Biz de karavanla yolculuğa çıkalım mı?
Evet.
Evet, çok eğlenceli olur. Çok beğendim karavanı. Evet, bakalım sıradaki arabamız neymiş? Ben bir ya, evet, ben bir yarış arabasıyım.
Bu yarış.
Doğru bildim Poyraz. Ben yollarda vuu, çok hızlı giderim. Tozu dumana katarım. Önce yarışı ben bitiririm. Ben çok hızlıyım. Oo, bu araba da çok güzelmiş. Sıradaki arabamız neymiş? Bu bir çekici, değil mi Poyraz?
Evet.
Pepe, bak bu çekicinin nasıl özellikleri var acaba? Ben yolda kalan arabaları çekerim, kurtarırım. Lastikleri patlayan, arabası bozulan arabalar hemen beni alır, ararlar. Ben de giderim, onları peşime takar, güvenli yere götürürüm. İnsanlar beni çok severler. Ben çok yardımsever bir arabayım.
Aa, bu araba da çok güzelmiş değil mi Poyraz Pepe?
Evet ama bu Pepe için daha büyük.
Bu daha mı büyük? Bu ne arabasıymış acaba?
Evet.
Bu ne arabası? Bunu bilebiliyor musunuz acaba?
Evet, bu polis, bu itfaiye.
Evet, doğru bildin Poyraz. Bu bir itfaiye arabası. İtfaiye arabası ne iş yapar? Onu biliyor musun peki?
Yangın söndürüyor.
Evet, itfaiye arabaları yangın söndürüyor. Nerede yangın olursa herkes itfaiyeyi arıyor. O da hemen gidiyor, hortumunu çıkartarak bütün yangınları söndürüyor, değil mi?
Evet.
Evet Pepe, bu tam sana göre bir arabaymış senin büyüklüğünde. Üstüne oturup gezebilirsin istersen. Bakalım sıradaki arabamız neymiş? Bu ne Poyraz? Bunu bilebilir misin?
Evet, bu tır.
Evet, bu tırlar ne iş yaparlar peki? Nerede kullanabiliriz bu tırları?
Arabalar yerleştirmek için.
Evet, bu bir araba tırı değil mi?
Evet.
Evet, ben bir araba tırıyım. Katlarımı böyle açarım, içine arabalar doldururum ve her yere taşıyabilirim. En uzak yerlere gidebilirim. Yüküm çok ağır olur ama onları güvenli bir şekilde her yere taşıyabilirim. Hmm, bu da çok çalışkan bir arabaymış Poyraz. Bakalım başka arabalarımız var mı?
Evet.
Hmm, bu ne arabası olabilir? Bunu bilebilir misin?
Bu beton mikseri.
Evet, beton mikserleri ne iş yaparlar Poyraz?
Hı. Çukurla beton dökerler.
Çukura beton mu dökerler?
Evet.
Evet Poyraz, bildin. Biz gideriz, inşaatlara beton dökeriz. Oturduğunuz evleri biz yaparız. Böyle mikserimizi döndürürüz, karıştırırız, karıştırırız, karıştırırız. Ondan sonra gideriz, ev yaparız. Aferin sana Poyraz. Bütün arabaların ne iş yaptığını biliyorsun. Peki sıradaki arabamız ne?
Traktör.
Traktör, evet. Peki traktörler nerede kullanılır?
Hı, çiftlikte.
Çiftlikte mi? Çiftlikte ne yapar traktörler?
Hı, şey taşan. Bas.
Ne taşırlar?
Sebze.
Sebze mi taşırlar?
Evet.
Evet, bir de kendisine soralım bakalım bir traktörler ne iş yaparlarmış. Evet Poyraz, doğru bildin ama eksik söyledin. Biz çiftliklere gideriz, tarlalara gideriz. Ekeriz, biçeriz, meyve sebzeler üretiriz. Tohumları serperiz, toprakları biçeriz, ekeriz. Sonra arkamıza ek takarız. Onunla birlikte çıkan sebzeleri, meyveleri size getiririz. Biz hep toprakta çalışırız Poyraz. Bazen toprak beni öksürtüyor. Hmm, lastiklerimi çamur yapıyor. Ben de yıkanıyorum. Geçiyor ondan sonra. Ama size hizmet etmek bizim için çok keyifli.
Aa, görüyor musun Poyraz?
Evet.
Hmm, bir tane daha arabamız kaldı. Bu ne olabilir acaba? Bunu bilebilir misin?
Bu iş makinesi.
Evet, bu iş makinesi ne iş yapıyor peki?
Bir şey yapıyor.
Ne yapıyor?
İş çalışıyor, toprakları böyle yapıp buraya döküyor.
Evet, o da toprakları kazıyor değil mi?
Evet.
Evet, o da inşaatlarda topraklar kazıyor, yolları kazıyor. Nerede kazılması gereken bir yer varsa toprakları kazıyor, çıkartıyor değil mi?
Evet.
Evet, o da bir kepçe. Bu da bir kepçe arabası. Evet Poyraz, beni de doğru bildin. Aferin sana ya. Bütün arabaları tanıyorsun sen. Hmm, arabaları sen de öğrendin mi Pepe? Evet, öğrendim ben de. Poyraz hepsini biliyormuş ama artık ben de biliyorum. Poyraz, boynumu sıkıyorsun, beni düz çevir. Poyraz, heh, düz çevir beni Poyraz. Evet, tamam, şimdi oldu. Tepe taklak çevirdin beni, başım döndü Poyraz. Ben de Poyraz'dan öğrendim artık arabaları. Bana sorarsan ben de bilebilirim bundan sonra.